Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün n on bir nokta com'daki ürünlerimizi nasıl Trendyol'a aktarırız onu sizlere göstereceğim. Arkadaşlar N on bir satıcı panelimize giriş yapıyoruz. Ürün yönetimi sekmesinden toplu ürün yönetimine tıklıyoruz. Aşağı doğru çekiyoruz. Ürün listenize alın var. Buradan Excel'i seçip indir diyoruz. İndirilen dosyalar bölümünde şu şekilde işlem indirme işlemi bittikten sonra mavileşecek. Basıp dosyayı bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Ben bu işlemi daha önceden yaptığım için tekrar indirmiyorum. Dosyam burada. Sonra Trendyol satıcı panelimizden ürün, toplu ürün işlemlerine basıyoruz. Sol tarafta Excel ürün girişi. Burada kategori seçiyorsunuz. Yüklemek istediğiniz kategoriyi. Ben ekran koruyucu girişi yapacağım. Film yazıyorum. Seçiyorum. Ve tümünü indir diyorum. Ben daha önce indirdiğim için bunu da tıklamayacağım. Siz tümünü indir deyip aşağıdan şablonu indirebilirsiniz. Şu şekilde indirme işlemleri kısmından şablonu indirebilirsiniz. Benim şablonum burada. Şimdi arkadaşlar deneme diye ben isim verdim. Barkod diyor. Biliyorsunuz geçen videomda da söyledim. Trendyol e, hani barkodunuz olmasa da ürün ekleyebiliyorsunuz. Ona izin veriyor. Şimdi N on bir listemden ben stok kodu gireceğim barkod yerine. Kodları kopyalıyorum. İki tane ürün giriş yapacağım. Barkoda yapıştırıyorum. Benim model kodum yok. Bunu da ben stok kodu olarak giriyorum. Fakat şöyle bir şey var. İlerleyen zamanlarda ona da bir video çekeceğim. Eğer varyantlı ürün giriş yapacaksanız hani model kodunuz aynı olması gerekiyor. Barkod ve stok kodunun farklı olması lazım ve ürün açıklamasının, ürün adının farklı olması gerekiyor. Onu da bir sonraki videoda anlatacağım. Ben buraya gene stok kodlarımı kopyalayıp yapıştırıyorum. Yani şuradan da gösterebilirim. N on birdeki stok kodlarımı kopyalıyorum. Model koduna yapıştırıyorum. Marka, marka ürün özellikleri bilgisi var alt tarafta. Buradan rastgele ben bir marka seçiyorum. Mesela üç T var. Bunu kopyalıyorum. Buraya yapıştırıyorum. İkisine de yapıştırdım. Sizin bir markanız varsa Trendyol'un marka ağacında kayıtlıysa siz e, kendi markanızı yazabilirsiniz. Yani yapıştır, kopyalayıp yapıştırabilirsiniz. Kategori I D bu. Hani I D yazmıyor ama kategori numarası Trendyol'un. Bunu kopyalayıp pardon kopyalayıp alt tarafa alıyorum. Para birimi Türk lirası, kopyalayıp alt tarafa alıyorum. Ürün adı. Ürün adımız başlık diye geçiyor N on birde. İkisini kopyalıyorum. Tutup yapıştırıyorum. Ürün açıklaması N on birde açıklama diye geçiyor. Bunu da böyle ikisini seçip, hani ben iki ürün girdim diye ikisini seçiyorum. Kopyalayıp Yapıştırıyorum. Şimdi piyasa satış fiyatı var. Hani ben herhangi bir indirim falan yapmadığım için ürünlerde benim fiyatım yirmi. Yani piyasa fiyatıyla Trendyol'daki satış fiyatı da aynı olacak. Hani sizin bir indiriminiz falan varsa mesela indirimli fiyat, e, şimdi şurada indirim tutarı diyor ya, atıyorum sizin indirim belirlemişsinizdir. Hani oran değil de indirimli fiyat belirlemişsinizdir. Buradan zaten seçiyorsunuz ya indirim türünü. Atıyorum indirimli fiyatınız ondur. O zaman buraya fiyatı atıyorum. Hatta ben de öyle yapayım. Ee, piyasa fiyatı atıyorum yirmi lira olsun. İndirimim eğer indirimle tanımladıysanız, hani şöyle şurayı da açayım da kafanız karışmasın. İndirim tutarı atıyorum, hani indirimli tutar on T L ise veyahut da yüzde tabi burada olmaz da indirimli tutar varsa bunu yapın. Kopyalıyorum. Trendyol'daki satış fiyatına yapıştırıyorum. Trendyol'da satılacak fiyata yapıştırıyorum. Yani yüzde ellilik bir indirim yaptık. Eğer yüzdeli, yani mesela biz buraya yüzde olarak verseydik, mesela iki veya bir olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Buraya yüzde onu seç, yüzde on olsaydı bu kafamızı karıştırdı, olmazdı, hatalı olurdu. Ama indirimli tutarı girdiyseniz, atıyorum üçtü yanlış hatırlamıyorsam. Hatta bir bakalım. Bir dakika. Evet, şimdi indirim türü tutar ise bir, oran ise iki, indirimli fiyat ise üçmüş. Yani indirimli fiyat, indirim türü tutar değil. Yani mesela bir seçerseniz bunu zaten biliyorsunuzdur çoğu. Atıyorum şuraya N on birde indirim türünü bir seçerseniz, buraya da beş yazarsanız bu ürün, yani satış fiyatımız yirmi, yirmi liradan beş lira indirim yapmış olursunuz. Yani ürünü on beş liraya satmış olursunuz. Ama iki yaparsanız, eğer iki yaparsanız ama demeyeyim, eğer iki yaparsanız bu yüzde beş olarak algılanır. üç yaparsanız da N on bir için söylüyorum bunu. Buraya sat, indirimli satış fiyatınızı gireceksiniz. Atıyorum on beş veya on. O zaman müşteri bunu yirmi lira yirmi liradan on liraya düşmüş olarak algılar. Bunun da kısaca bilgisini vermiş olayım. Ben indirimli tutarı hani girdiğimizi varsayıp buraya yapıştırdım. Ürün stok adedi. Hani kafanız karışmasın. Siz direkt şuradan gidin olmadan. Hani fiyat olarak gidin. Dediğim gibi eğer indirim e, indirimli tutar olarak yazmışsanız onu kopyalayıp yapıştırırsınız. Daha fazla da kafanızı karıştırmak istemiyorum. Devam ediyorum. Şimdi ürün stok adedi. Ürün stok adedi. Hemen stoğa doğru gidiyorum. Stok miktarı N on bir listemden alıyorum bunları, kopyalıyorum. Birinde yirmi varmış, birinde otuz varmış.
Yapıştırıyorum. Stok kodu diyor. E, gene kodu kopyalayıp yapıştıracağım. Başa doğru çekiyorum. Şuradaki kod yazan bölümü kopyalıyorum ve buraya yapıştırıyorum. Dediğim gibi yani sizin stok kodlarınız farklı olabilir. Ben bunu deneme amaçlı, hani nasıl yapıldığını göstermek için e, o yüzden deneme yazıyorum hani stok kodlarını. Sizin işte barkoda barkodunuz varsa barkod girersiniz. Stok, stok kodu girebilirsiniz. O tamamen size kalmış. K D V oranı yüzde on sekiz. Burada zaten bir aşağı açılırsa bir ok çıkıyor. Desi, desi bilgisi zaten yok. Şeyde hani listede yok. N on birde. Hani N on birde bir desi falan girdiğimiz yok. O yüzden ben bir diyorum. Görsel linki. Şimdi arkadaşlar görsel linki bu videoyu hazırlamadan önce e, çok denedim. Hani birden fazla görseli nasıl ekleriz diye. Hani herhalde Trendyol'un sisteminde bir sıkıntı var. İşte e, hani teki yüklüyor ama mesela iki veya üç olduğu zaman görsel araya virgül koyup yapılıyor. İşte görsel e, ma mağazanızda mı görsel bir şey dedi. Bir dakika hemen ona da şuradan bakalım. Neydi? Gö ha, görsel galerinizde bulunmuyordur gibisinden bir hata verdi. Hani niye onu yaptı onu da bilmiyorum. O yüzden tek görsel ben yükleyeceğim. Zaten e, daha sonra size farklı bir yöntemle göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bunları kopyalıyorum. Tabii şöyle bir şey var. Şimdi biliyorsunuz N on birde şu şekilde geliyor görsel adresleri. Tabii biz bunu düzenlediğimiz için şimdi onu yapmıyor. İzin vermiyor daha doğrusu. Şimdi arkadaşlar sizin görsellerinizde şöyle bir tırnak işareti olacak. Yani biliyorsunuz N on birde dosyayı aldığınız zaman eğer burayla oynamazsanız şöyle bir işaret oluyor. Bende yok şu anda ama olduğunu varsayıyorum. Şu resim, e, resimleri iki hücreyi Shift ile veyahut da mouse'la da tutup seçiyorsunuz. Şu şekilde oluyor. C T R L F'ye basıyorsunuz. Burada değiştir var. Aranan değere, yani aranana denden işaretini koyuyoruz. Yeni değere hiçbir şey yapmıyoruz. Tümünü değiştir diyoruz. Şimdi bu hatayı bende verdi ama bu, sizde bu hatayı vermeyecek. Sizde değiştirecek. Hatta şu, şurada ben size göstereyim. Bu niye böyle oldu onu da anlamadım. Yani ben orada bir şey silmişim muhtemelen. Atıyorum şöyle Sizi, sizde böyle olacak. Şimdi yani kes, e, tırnak işareti olacak. Şu iki hücreyi, tırnak işareti olan hücreyi seçiyoruz. Tırnak işareti olursa çünkü Trendyol e, linklerimizi yüklemez. Hata verir. Bu arada müşterimizin bir sorusu varmış. Seçiliyken iki hücre C T R L F'ye basıyoruz. Değiştire geliyoruz. Aranana tırnak işaretini koyuyorum. Yeni değeri hiçbir şey yapmıyorum ve tümünü değiştir diyorum. Gördüğünüz gibi her şey tamam. dört değişiklik yaptık diyor. Bu şekilde kopyalayıp yapıştıracaksınız. Hani siz, ben bunu size örnek olsun diye gösterdim. Ben şimdi linklerimi kopyalıyorum. Görsel linkine yapıştırıyorum. Gördüğünüz gibi tırnak işaretimiz yok. Sevkiyat süresine dokunmuyoruz çünkü bunu Trendyol belirliyor. Beden, tek ebat. Bunları mecbur girmemiz gerekiyor. Yaş grubu ve cinsiyete hiç dokunmuyoruz. Arkadaşlar dosyamız hazır. Kaydet diyoruz. İkinci bölümde burada sağ tarafta yükleme tipi yeni ürün ekle, dosya seçin diyor. Benim dosyamın adı deneme. Seçiyorum ve yükle diyorum. Biraz bekliyoruz. Bana bunu bir arkadaşımız sormuştu bu arada videoyu. Ee, ben de çekmek istedim. Umarım size fayda sağlar. Gördüğünüz gibi şu an bir hata vermedi. Bu aşağıdaki hatalarda dediğim gibi ikinci görseli yüklemek için olmadı, yani araya virgülü koyuyorum. Hani benden kaynaklı bir olay değil. Trendyol'un sistemiyle alakalı diye düşünüyorum. Çünkü bütün varyasyonları, hani denemeleri yaptım. Olmadı. Şimdi arkadaşlar burada ürün listesine tıklıyorum. Daha gelmedi. Bekliyorum. Yenileyim hatta. Şöyle satıştakilere bakalım. Arkadaşlar gelmedi. Muhtemelen kampanya dönemi. Ondan dolayı bir sistemde de sıkıntı olabilir. Şöyle yapacağım. Deneme on. Evet, gördüğünüz gibi deneme on. Komisyon oranları falan geldi. yirmi lira. Satış fiyatı on lira. İşte stok yirmi. Şimdi şöyle bir şey var. Arkadaşlar. Şimdi şöyle deneme yirmiye de bakalım. Yani ürünümüz geldi. İçerik onayı bekliyor. Ben bunu sileceğim tabii. Yani size göstermek için bunu çektim. Şöyle deneme yirmiye de bakalım. Gördüğünüz gibi deneme yirmi de gelmiş. Şöyle. Bakın. Deneme yirmi. Markamız üç T. Gördüğünüz gibi markamız üç T. Piyasa satış fiyatımız yirmiymiş. Şuradan bakalım. Piyasa fiyatı yirmi.
Trendyol satış fiyatı on. Gördüğünüz gibi Trendyol satış fiyatı on. Şimdi arkadaşlar bu görseli tabii kabul etmeyecek. Ben ürünleri sileceğim. Size daha sonra e, Trendyol'a hani görsel boyutu ne olmalı onu da anlatacağım. Onu da size göstereceğim. Hatta bir program buldum. Ücretsiz bir program. Eğer dosya halinde resim hani manuel yüklemek istiyorsanız bayağı işinizi kolaylaştıracak. Onunla, e, onunla ilgili de bir video hazırlayıp çekeceğim. Ücretsiz bir program var. Tek tuşa basıp bütün e, resimlerimizi boyutlandıracağız. E, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.